Arkadaşlar merhabalar. Bugün 21 Haziran 2025 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Malum sıcak ve 21 Haziran arkadaşlar. Günlerin en uzun olduğunun zirvesindeyiz. Yarın artık düşmeye başlayacak günler, gündüzler kısalmaya başlayacak. Haziran'da ölmek zor diyor bir grup yorum parçasında. Şimdi arkadaşlar başlık şu. Biraz yorgunluk var arkadaşlar. Dün akşam iki ayrı canlı yayın yaptım. Toplamda 4 saat ve 3 saat uyuyup kalktım. Bir işim var, bir yere gitmek zorundayım. Şimdi arkadaşlar, Türk Futbol Federasyonu hırsız arkadaşlar. Emek hırsızı. Türk Futbol Federasyonu emek hırsızı. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz gurbetçi futbolcuları biliyorsunuz, Almancıları biliyorsunuz, işte Hollandacıları <laughs> biliyorsunuz. Fransa'dan var mı? Vardı, Mevlüt vardı falan falan. Burayı Almanya ve bu ülkeler yetiştiriyor arkadaşlar. Bizimkiler gidiyor hazıra konuyor. Biz bir ara çoğu şey düşündü. Aa, ne kadar güzel hazır işte kurnazız. Kurnazız ya. Şark kurnazıyız ya. Böyle bir şeyin shortcut'ı derler ya, böyle kestirmesi. Kestirmesi. Adamların emek verdiği futbolculara ta küçükten alıp 6-7 yaşında aldıkları ve büyütüp bir noktaya getirdikleri futbolcuyu sen çalıyorsun arkadaşlar. Çalıyorsun. İşte mesela Cenk değil mi? Cenk Tosun var. Hatırlıyorum mesela 7 yaşında 8 yaşındaki şeyleri var. Videoları var arkadaşlar. Temel eğitim alırken, futbol temel eğitim alırken o Kenan Yıldız, o sarı Kenan mesela. Küçücük böyle sarı sarı bir çocuk. Ondan sonra hepsi öyle yetiştiriyorlar. Fakat yine de Almanya kalkıp da bir şey demiyor arkadaşlar. Demiyor ki Türkiye bizi kıskanıyor falan demiyor. Yani at hırsız, at sineği olarak görüyor abi sizi. At sineği. Hiç farkında bile değil. Çalmışsın, çalmamışsın. Adam yine yoluna devam ediyor. İşte Mesut Özil olursa alıyor onu. Bilmem ne olursa. Kendi gönlüyle gelirse alıyor. Yine devam ediyor arkadaşlar. Ayrım yapmıyor. Şimdi sıcak. <clears throat> Arkadaşlar siz de yazarsınız yani bunu hala emek hırsızı olarak görmeyenler var mı? Emek hırsızı olarak görmeyenler var mı? Peki bu bizim işimize yarıyor mu arkadaşlar? Futbolun çatısını biraz böyle şey yapıyor. Ne derler? İdare ediyor, tamam mı? Kapatıyor. Kapatıyor. Alttaki problemler devam ediyor arkadaşlar. Problemlerin üstünü örtüyor. Bu aldıkları futbolcularla. İşte Hamit Altıntoplar, Halil Altıntoplar, Yıldıray 2002, Yıldıray Baştürkler, aklınıza kim geliyorsa arkadaşlar, tamam mı? Hırsızlık yapıyoruz, hırsızlık. Başkalarının emeğini çalıyoruz. Ve işe yaramıyor arkadaşlar. Hala işe yaramıyor. Biz ya arkadaşlar bir şey başarı varsa vardır, yoksa yoktur. Başarı en alttan en yukarıdır. Yani alttaki ne derler yaş gruplarından tutun 7, 8, 9, 11, 12, 15, 16, 19, 21, Ümit Milli, tamam mı? Böyle bir başarı varsa burada görürsün istikrarı. Ama üstte birkaç tane kıvılcım var işte, iyi futbolcu. Alt dökülüyor. Buna ben nerede sinir oldum biliyor musunuz? Son buraya geldi şey. 17 yaş mı 19 yaş milli takımı Sabri çalıştırıyordu arkadaşlar. Sabri Sarı, Galatasaraylı Sabri var ya. Vurduğu zaman topu böyle şey yapan, denize menize atan adam. Ona vermişler şeyi, milli takımı. Şimdi var mı yok mu? Abi arkadaşlar burada St. James Park'ta 7 tane daha yedi İngiltere'den. 7 tane daha yedi. Alt, bakın. Şimdi arkadaş diyor ki abi diyor sen diyor bu 8-0'lık yenilgileri diyor unutamıyorsun diyor. İşte İngiltere'den yenildiğin yenilgileri unutamıyorsun diyor. Arkadaşlar tevafuka bak, denk gelişe bak. <laughs>
This train is for London Marylebone. The next station is London Marylebone.
Futboldan bahsediyorum. 8-0'lık, 7-0'lık yenilgilerden bahsediyorum. İşte onlardan biri de burası. Wembley Stadyumu. Bak bir bakalım abi.
Evet arkadaşlar, işte Wembley Stadyumunu görüyorsunuz. Hezimetlerimizin yaşandığı yer. Vallahi unutamıyorum abi.
Mainly.
Arkadaşlar biraz gürültü var ama anlatmaya çalışayım, duyurmaya çalışayım. Şimdi dediği gibi arkadaşların bazılarının işte mesela Adem diyor ki abi diyor bu 8-0 diyor İngiltere yenilgilerini unutamıyorsun.
Anyway, set करने वाला है for Thursday. Planning Thursday, but meetings वो भी नहीं हुई है।
Unutamıyorum abi. Yani bu nasıl bir psikolojidir bilmiyorum ama
call अभी करूँ जाऊँ फिर आऊँ।
yani pek yenilgiye <laughs> tahammülüm yok. Mesela burada futbol oynadığımızda
मतलब वो है ना कि ऐसा मैनेज करना कि मैं मेरी वजह से कोई और चला जाए किसी जगह पे, I also don't want that.
her hafta oynuyorduk. Ya şeylerle yani yabancılarla karışık. Mesela sonradan dahil olduğum bir takım bakıyorum 6-0 mağlup.
नहीं, कोऑर्डिनेट नहीं है, work politics. If I say no now, someone else is मैं आ जाता हूँ।
Sonradan dahil oluyorum.
That's also yeah.
Tamam mı? İrlandalılar var, Cezayirler var, Almanlar var, Fransızlar var, İngilizler var falan.
So I'll have to like हाँ, अभी मैंने Ticket book करी है।
Dahil oluyorum. Hemen 15 dakika sonra 6-6 yapıyorum durumu.
नहीं, तो there are client updates.
Sonra 9-7 falan bitiriyoruz galibiyetle. Hoşuma gidiyor bu.
India वाली जगह London
Tamam mı? Bilmiyorum artık bu nasıl bir psikoloji.
नहीं, लंदन नहीं, South भी जाना।
नहीं,
वो तो लंदन डायरेक्टली बहुत बुरा हाल है यूरोप का इकोनॉमी के
Hem de biraz şöyle bakalım.
But जो हुआ है क्या जो वो कह रहे थे कि what are we doing basically?
Arkadaşlar tekrar ediyorum.
Every पता नहीं 3 years, पता नहीं every 8 years bubble हो गया भी है बड़ी इकोनॉमीज में वर्ल्ड ओवर देखा जाए तो।
Mesut Yılmaz kullanırdı. Palyatif çözüm derdi. Geçici çözümler. Pansuman.
But how much can we continue to do that?
Ekonomiye pansuman yapmak. Kökten çözeceksin problemi.
ये और यहाँ पे वो भी हो गया ना कि काफी टाइम से ऊपर थे।
Problemi kökten çözeceksin.
And anyway, आपको एक और आपको दिखाता हूँ वीडियो जाके about empires.
Eğer bir milli takım oluşturuyorsan en alt yaş grubundan en üste kadar bir şeyin olacak, tutarlılığın olacak, istikrarın olacak, kaliteli hocalar olacak.
They can predict even according to that they're showing कि यूएस कहाँ downfall पे कहाँ है already. Same Chinese dynasty का same हुआ, उससे पहले रशियन, उसके सबके साथ सेम हुआ।
Şimdi mesela vermişsin Egemen Korkmaz'a.
अभी काम करने जो local हैं यहाँ वाले तो फिर भी कर ले रहे हैं, यूरोप ये गायब करके राजी नहीं।
Kim abi Egemen Korkmaz? Mesela yani. Şimdi Trabzonlar, geçen bir arkadaş İlhan diye futbolcu, eski futbolcu antrenör.
5 बज गए, वीकेंड हो गया, समर छुट्टियाँ, ये छुट्टियाँ।
They've sort of reached that level.
Trabzonları diyor şeye diyor federasyona doldurmuşlar diyor mesela.
They're expanding
Not like US and all, जो काम करते हैं उनका तो Work ethic होती है।
Turgay Semercioğlu severiz. İyi bir sağ bekti.
5 बजे ये fired culture was not.
Ama o başka.
यहाँ पे फायर करो, एक साल लग जाता है फायर करने में किसी को।
İşte Hami'yi de aldılar.
US sort of अब difference overall अगर देखा जाए तो Population है, US की Population 36 करोड़ 35 crore, that is और दूसरा यूएस में मैं देखता हूँ जब कंट्री का
Hami Mandıralı'yı da aldılar. Futbolcu güzel. Ama o başka bir şey. Teknik adamlık başka bir şey arkadaşlar, tamam mı? Yani Jose Mourinho'nun futbol geçmişi yok.
EU is like
Başarılı bir
size होता है ना,
55-60 I think.
futbol geçmişi yok.
क्या नहीं US
Ama iyi bir antrenör oldu. Şimdi arkadaşlar bir tarihte tekrar ediyorum. Rüştü Reçber İngiltere'de gelmiş.
में रहा हूँ, Russia Russia मिला के
नहीं, EU, not Europe.
Oğlu okusun diye. Futbol Federasyonu da burada onu aynı zamanda çalışıyor göstermiş. Bak 2019'dan bahsediyorum.
मैं वही कहीं पढ़ रहा था क्योंकि
O zaman dolar kuru ne kadardı hesaplayın arkadaşlar.
Europe is already Russia के लिए scared of Russia.
100 bin lira maaş alıyormuş.
अब अगर अपना मिलाएं EU population, we are like double triple that of Russia.
Tamam. Bakın arkadaşlar, Rüştü Reçber güzel bir kaleci, iyi bir kaleciydi.
And even अगर combine कर लो GDP that's also difficult. So why can't we defend ourselves?
Teşekkür ettik, gurur duyduk onunla.
Why do we need Donald Trump?
Tamam mı? O ayrı. Ama bu ayrı. Arkadaşlar dünün rüzgarıyla bugünün çamaşırı kurumaz. Yine girdik tünele.
Not like मेरे लंबे होते हैं, like 3 years, 4 years,
Hala Rüştü görevde mi bilmiyorum federasyonda.
नहीं, how
Ve sormak lazım. Sen İngiltere'de olduğun sürece
8 years
कैसे करें
kalecilikle ilgili Türk milli takımına, Türk futboluna ne faydan oldu?
सब कुछ है। मतलब अभी करंटली एक्टिवली नहीं कर रहा, पुराने हैं चल रहे हैं, 10 साल बाद देख लेंगे क्या होगा।
Herhalde Manchester United'da Altay'ı sen yetiştirmedin. Oynayan Altay'ı. Şimdi
ये जो है
arkadaşlar bu anlattığımı tamam sadece futbol olarak bakmayın.
if things do not go well, basically urbanization की जो प्रॉब्लम आ रही है, if it is not solved तो फिर Problem आ सकती है।
Bunu istediğiniz şeye uyarlayabilirsiniz hayatınızda. Bakın. Şimdi rahmetli Metin Kurt, sosyalist, solcu,
India के
birkaç kişiyle beraber dergi çıkartıyordu. 80'lerin 82-81 o aralar.
कल भी मैं सुन रहा था आगे Views ही व्यूज ही है आजकल, व्यूज की जगह व्यूज बोल देना चाहिए, व्यूज अपना अपना चल रहा था।
Birkaç hafta çıkardı. Gurbetçi futbolcular için İlyas Tüfekçi, Erhan Önal,
China का जो premier है, प्राइम मिनिस्टर है, they do not want Chinese economy to over consumption economy.
Erdal Keser. Bunlar için şey diyordu. Kokuşmuş Türk futbolunun parfümleri diyordu arkadaşlar.
Consumption economy है local, उनके आप local उनका डाउन जाया है already. So they want
Parfümleri yani kokmuş, üzerini örtmeye çalışıyorlar.
waiting in the
Aynı şey devam ediyor arkadaşlar. Tamam. Jupp Derwall'dan sonra geliştik, Turgut Özal'dan sonra geliştik.
आप ट्रेन लग रही है।
Sahalarımız yeşillendi, bilmem ne oldu, etti eyledi. Ama hala bakıyorsunuz alt gruplarla üst çatı A milli takım arasında uçurum var arkadaşlar.
Stop. Water in the basement.
Arkadaşlar altyapıda torpiller dönüyormuş. Yani kimin yakınıysan, kimden kart geldiyse, kim işte hangisi, hangi futbol eski futbolcunun bilmem nesiysen, hangi zenginin bilmem nesi, zenginler pek şey yapmaz da işte tavsiye ediyorsa liyakata bakılmıyormuş, tamam mı? Bunu her alana uyarlayabilirsiniz. Altyapıyla ilgili. Şimdi arkadaşlar geçen Türk milli takım Amerika'ya gitti. Amerika'ya gitti. İşte Amerika ile oynadı falan. Gittiler.
This is
Arkadaşlar Amerika'ya gitti ve orada gittiler. Aziz Sancar'ı ziyaret ettiler. Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu değil mi? Onunla beraber. Bu arada böyle işte ülkücü kafa kafaya tokuşturmalar. Şu anda paralel devlet arkadaşlar ülkücüler. Daha önce Fethullahçılardı, tamam mı? Onu da not edin kenara. Polis teşkilatı olsun bilmem ne olsun. Yani federasyona, kaymakamı gördünüz değil mi? Kaymakanı kafa kafaya tokuşuyorlar böyle. Bilmiyorum daha önce böyle bir şey var mıydı? Neyse canım. Bu işi, şu işareti falan yapıyorlar. Yapmak istemiyorum falan. O kurt işaretini falan yapıyorlar. Aziz Sancar'la beraber. Aziz Sancar biliyorsunuz Nobel aldı. Niye aldı bilmiyoruz. Diğer konu getirdi. Talimatla şeyi Nobel'i Anıtkabir'e getirdi, teslim etti. Ne alaka varsa var, alaka var da yani. Sanki Nobel'i onun için almış gibi, şey, onun sayesinde almış gibi. İşte Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün sayesinde almış gibi. Tamam mı? Ondan sonra şimdi arkadaşlar şimdi evet paralel devletle ilgili notumu tekrardan düşeyim. Şimdi ülkücüler paralel devlet biliyorsunuz. Yarın yine bir şey çıkarsa ağlamasınlar, tamam mı? Bakın Fethullahçılar da, yanılıyorsam düzeltsinler beni, burunlarından kıl aldırmıyorlardı. O paralel devlet olduğu dönemlerde kıl aldırmıyorlardı. Bakın şimdi ne oldu? Bir anda tukaka oldu. Fıtı oldu değil mi? Şimdi ülkücüler, yani siz de şu anda burunlarınızdan kıl aldırmıyorsunuzdur. Öyle tahmin ediyorum. Tamam mı? Yarın sizi de terör örgütü ilan ederlerse ağlamayın. Onun için öyle sürülere güvenmeyin arkadaşlar. Sürülere güvenmeyin. Yani kurtlar biliyorsunuz toplu dolaşıyorlar ya. 12 kişi. Tek başınıza. Tek başınıza olmaya çalışın. Tek başınıza olmaya çalışın derken yani böyle gerçekten samimi sivil örgütlerde olmak babında diyorum. Neyse arkadaşlar. Evet. Gittiler işte Aziz Sancar'ı ziyaret ettiler falan falan. Yani nereden geldik? Arkadaşlar işte emek hırsızlığı yapıyoruz. Yapıyorlar. Biz yapmıyoruz. Emek hırsızlığı yapıyorlar. Almanya'nın, Avrupa'nın hazırladığı, yetiştirdiği futbolcuları çalıyorlar ve bir işe de yaramıyor arkadaşlar. Sahiden Metin Kurt haklı. Metin sadece bu kokuşmuşluğun üzerini parfümlüyorlar. Parfümlüyorlar. Yani bakın görüyorsunuz durum, rezillik. Yani daha dün geldi yine işte 20 yaş, 19 yaş milli takım St. James Park'ta 7 tane 7 gitti. Bitti. Yani demek ki bir faydası olmuyor. Bir faydası olmuyor. Onun için tekrar bu işin Gözden geçirilmesi gerekiyor. Bunu işte her yere uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Haziran'ı seviyorum. 21 Haziran 2025 Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Ondan sonra arkadaş Türk galiba. Selamun Aleyküm. Are you Turkish or Greek?
I'm Albanian.
Albanian maşallah maşallah. See you. Selamun Aleyküm. Evet, Arnavutmuş. Dedik, tarih attık. Evet, yani durum bu. Hala kandırıyoruz kendimizi. Siz de yazarsınız bu hırsızlıkla ilgili, bu çocukların çalınması ile ilgili gurbetçilerin yazık. Almanya bile hiç umursamıyor bile. At sineği gibi görüyor. At sineği gibi görüyor. İstersen al diyor. Ben de fabrikayım ben diyor. Ben sistemimi kurmuşum diyor abi. Takır takır yetiştiriyorum diyor. Sen al. Bana da yeter diyor. Benim için problem değil diyor. Sen diyor problemlerini erteliyorsun diyor. Erteliyorsun. Çözemiyorsun. Bak diyor bir altyapıyı bile halledemedin. Yok Sabri'ydi. Yok işte şuydu buydu. Ondan sonra Egemen'di. Bilmem neydi. Kimdi neydi. Ne yaptıklarını da bilmiyoruz yani. Ne yetiştiklerini de bilmiyoruz. Ondan sonra işte bir de Galatasaray arkadaşlar. Hep Galatasaray'ın 70, 71, 72'deki kadrosunu görüyorum. Çoğu yerli, hiç yabancı yok. Hepsini tek tek sayabiliyorduk. Sayabiliyorduk. Şimdi abi bir sürü yabancı. Lan onlar kazansa ne olur, kazanmasa ne olur? Bana ne lan? O da ayrı bir konu. O da ayrı bir konu. Peki arkadaşlar. Kolay gelsin, görüşürüz.